Hepinize yeni videomdan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani Adopt Me'de e, yeni gelen Uğur Böceği'nden satın alacağız arkadaşlar. Bakalım bize ne çıkacak merak ediyorum. Yani ona verilen bir şey, bir yiyecek vardı arkadaşlar ya. Of, videodan önce biliyordum. Şimdi unuttum. Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Kanalımız bin abonenin üstüne geç, yani üstünde bin abonenin üstünde, bu yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için. Ve hemen e, yola koyuluyorum. Şu an hemen dışarıya çıktık arkadaşlar. Heh, Egypt tarafına doğru yürüyorum arkadaşlar. Ayrıca Lunar New Year etkinliği yakın zamanda bitebilir. Ee, bir takipçimiz şu an oyuna giriş yapmış. Ana, ne olmuş buraya? Arkadaşlar tamam, Egypt diyorum, acaba ışınlanacak mıyım? Ana, ışınlandım. Nasıl ışınlandım? <laughs> Olmayan yerden. Ve arkadaşlar burası tamam. Arkadaşlar hemen o etkinliğin olduğu yere doğru şu arabalar bölümünden hangisi çıkacak? Bakalım. Şu. Ee, ben prenses. Aa, gelmiyor. Neden? Şu an daha arkadaşlar avatarım yükleniyor. Tamam, geldi arkadaşlar. Aa, geri gitti çünkü geri çıkardım. Tamam, bir defa. Bir defa. Heh, yükleniyor arkadaşlar, tamam. Şu an hemen çıkardım. Evet yazdım arkadaşlar ama çıkmadı. Arkadaşım video diye sordu. Kontrole arkadaşlar şu an bug'a girdim. Aşırı derecede bug'a girdim. <laughs> Ben seni takip ediyorum. Aa, çünkü şey değilmiş, tamam. Arkadaşlar şu an hemen alana doğru yol alıyorum. Yarım arabayla. Yarım araba. Bu yüzden teşekkür e, arkadaşlar YouTube'dan bizi takip eden bir arkadaşımız. Bu, bu yüzden teşekkürler yazın.
Teşekkürler yazdım. Bir de gülücük atalım arkadaşlar arkadaşımıza. Takipçinim yazmış. Ay teşekkür ederim. Şu an hemen yol alıyoruz arkadaşlar yani. İlerliyoruz arkadaşlar. İşte burada. Videomu yazdı. Ben de evet yazıyorum ama çıkmıyor. E yazalım. Evet. Arkadaşlar çıkmadığı için bu şekilde yazdım. Hemen e, yola aldım arkadaşlar. Geldim. Arkadaşlar buradan iniyoruz. Ay, araba hala yüklenmedi. E, konu konu güncelleme. Hemen konu ne diye sordu ve arkadaşlar buradan bir tane hemen alıyorum. Ve yüz doksan dokuz Robux arkadaşlar. Ve bir tane satın aldım arkadaşlar. Şu an açacağım, bakalım ne gelecek. Aa, hepsi başıma toplandı. <laughs> Şu an arkadaşlar atıyorum. üç, iki, bir. Attım arkadaşlar. Şu an attım. Aa, çok şirin. Arkadaşlar çok şirin. Ladybug çıktı arkadaşlar. Ay arkadaşlar bu çok şirin ya. Arkadaşlar bir de haritayı bir incelemek istiyorum. Nasıl bir şey yapmışlar? Burada biraz kahve içmelik bir yer var. Çok şirin olmuş. Her yer çok güzel olmuş. Burasına giriş yapamıyoruz. Buradan da işte arkadaşlar e, bu Diamond Lavender yani Diamond. Aa, unuttum Türkçesini, ismini unuttum arkadaşlar. Tamam diyelim. Gel abla dedi. Aa arkadaşlar. Aa. Ay oh my god. Burası. Arkadaşlar şu an video için yeni bir şey kaldı. Arkadaşlar burası çok değişik. Çok değişik ya. Buradan aşağı şey oluyor.
Ay, çıkış var orada arkadaşlar. Gördüm. Hemen çıkıyorum. Burası çok değişik olmuş arkadaşlar. Arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Çok değişik bir yer gösterdiği için. Şu an e, tamam, ben de bir ride I fly petimi çıkarayım. Birlikte uçabiliriz. Hmm, bakıyorum. E, gel dediğin arkadaşımız acaba bu sefer ne yap gösterecek? Tamam, geldim. Buradan tırmanıyoruz. Şu an arkadaşlar çok şaşırdım. Arkadaşlar çok yani öneririm arkadaşlar. Almalısınız. Hemen arkadaşımızı takip ediyoruz. Vay. Çok değişik bir alan arkadaşlar. Aa, buradan bütün uğur böceği, bütün uğur böcekleri gözüküyor. Aa, aşağı düştüm. Hayır. Aşağı düştüm arkadaşlar. Aşağı düştüm. Tamam, tekrardan yukarı çıkıyorum. Ah. Aa, çıkamıyorum. Arkadaşıma da, arkadaşıma da çok teşekkür ederim videomdan. Selamlar gönderiyorum. Böyle öpücükler gönderiyorum arkadaşımıza da. Böyle bir şey gösterdiği için arkadaşlar yani. Arasam bulamam diyebilirim. Hele buradaki girişine. Evet, arkadaşlar şu an ee, hemen aşağı iniyorum. Ah, <laughs> düşüyorum. Aa, burada şey vardı. Bir de yiyecek alalım arkadaşlar. Şu an acıkmış petim. Ona hemen yemek verelim. Bak kendi rengine de uygun arkadaşlar, kırmızı. Şu an arkadaşlar e, bir de Lunar New Year alanında e, kutu olması gerekiyordu. Ha, hediye kutusu olarak geçiyor ama. Aha arkadaşlar hala bu düzelmemiş. Bu yüzden yeni bir araç çıkarmak zorundayım. Muz araba. <laughs> Hadi arkadaşımız da gelsin, okula gidelim. Şu an arkadaşlar okula götürüyoruz hayvanlarımızı. Aa hayır, olamaz. Kaza yapmamam gerekiyor. Hemen okula götürdük arkadaşlar. Şu an okuldayız. Okulun önündeyiz. Böyle okula gelelim. Aa, ben petimi unuttum. Hayvancağızımı unuttum. Hemen tekrardan çıkan pet bölümde. Aa, buradaki duruşu da çok şirin arkadaşlar. Şu an hemen burada acıkmış.
Böyle yemek yedirelim. Uğur böceğimiz çok şirin yemek yiyor yalnız. Ağzıyla mı yiyor, anteniyle mi yiyor? Belli değil arkadaşlar. Aa, su. Ne güzel su içiyor. Arkadaşlar çok güzel su içiyor. Tamam. Şu an kucağıma aldım arkadaşlar. Lunar Nevi'nin olduğu yere götüreceğim. Okulu bitsin. Ha bir de ayda şey öğretebilir miyiz acaba? Bir hareket. Ah, yes. Tamam. Drop it dedim arkadaşlar. Oturmayı öğreniyor. <laughs> E, tabii uçabilir. Aa, çok güzel oturuşu arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok şirin oturuşu. Hep otursun. Hep otursun. Acaba nasıl yatıyor? Hepsini şu an çok merak ediyorum arkadaşlar. Aa, şu an hemen eğri bak diyorum ve aynı şekilde yatıyor arkadaşlar. Çok şirin yatıyor ya. Aa, arada sırada kanatlarını çırpıyor, bir şey yapıyor. Şu an hemen pick up dedim, yani aldım. Ve yolumuza koyuyoruz. Arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşımızı bekliyorum. Kontrole geçtim. Aa, arada <laughs> açılıp açılıp kapanıyor. Aa, hayır, bug'a soktum. Arkadaşlar yeni araba çağrı sıkıntı değil. Mesela uçan kaykay var. Aa, şu an çok uygun ve ikili olduk. O da uçuyor, ben de uçuyorum. Ve arkadaşlar hemen kutuda açmak istiyorum bir tane. Burayı dedim. Yani sat. Aa arkadaşlar. Rare'di galiba veya Ultra Rare mı? Ultra Rare diye hatırlıyorum. Ultra Rare'miş arkadaşlar. Şansımız var bugün ya. Şu an aa, sıkıştım. Tamam, oldu. Arkadaşlar burası şu an çok karma karışık. Kendim bile bulamıyorum. Hı, tamam. Arkadaşlar son olarak Uğur Böceğimle videonun kapanışını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, videolarıma like atan, yorum yapan, kanalıma abone olan ve Roblox grubuma katılan bir arkadaşımıza yirmi beş Robux hediye edeceğim. İyi günlerde kullanır, e, kıyafet, eşya alabilir. Arkadaşlar, aha bir dakika. Yanıma gel. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar yirmi beş Robux hediye edeceğim. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.